Şokumdan bahsedeyim burada birazcık. Sistem çöktü. Ne olduğunu anlayamadık. Göbek bağı falan diyor. Selamlar. YouTube kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, ilk videonun beklediğimden daha güzel geçti. Şu anda dışarıdan baktığım zaman onu görebiliyorum. Teşekkür ederim öncelikle. Bazı eleştiriler vardı. Yapıcı eleştiriler tabii ki. Ben onları hemen yani not ettim. Düzelteceğim bazı şeyler olacak. Sadece şu an bazı teknik arızalar yaşıyorum. Özellikle arka planla ilgili. Daha sonra bunlara mutlaka üzerine eğiliyor olacağım. Bunun dışında şu anda çok heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Çünkü çok değişik bir konu konuşacağız. Bu haftanın konusu yenidoğan bebeklerde sünnet. Bu konuyu seçmemin temel sebebi erkek bebek sahibi olacağınızı öğrendikten çok kısa bir süre sonra üzerine kafa yormaya başlamamızdan kaynaklı. Onun da dışında ben bunu deneyimledim. Ee, oğlum bir haftalıkken sünnet ettirdik. O yüzden deneyimlerimi hem sizinle paylaşmak istiyorum, hem o dönemde edindiğim bazı bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Tekrar tabii ki e, şu an dokuz aylık oldu Süleyman. Üzerinden vakit geçtiği için bilgilerimi tazeledim, bazı notlar aldım. E, öncelikle birazcık tarihçesinden bahsetmeyi düşünüyorum. Daha sonra nasıl hani yapıldığı ile alakalı böyle çok detaya aslında girmeden e, sohbet etmek istiyorum. Bunun dışında yine bizim deneyimlediğimiz bu tıp dilinde hipospadias olarak geçen, halk dilinde peygamber sünneti olarak adlandırılan anomaliden birazcık bahsetmek istiyorum. Hazırsanız videonun kendisine geçelim. E, sünnet bilinen en eski cerrahi uygulamalardan bir tanesi. Yazılı dönemden önce var olduğu bilinen bir uygulama. Taş devrinde mağaralara çizilen resimlerden tutun, işte Mısır'daki tapınaklardan çıkan pek çok detaylı bilgiler mevcut. Örneğin ikinci Ramses'in oğlunu sünnet ettirdiği bilgisinin detaylı böyle papyrus açıklamalarıyla birlikte internette bulabilirsiniz. Eski Mısır'da, Amerika'da, Aztekler'de, Avustralya'da, Afrika'da, yani dünyanın pek çok yerinde aslında uygulanan bir işlem. Fakat günümüzde tabii ki en çok Müslümanlarla ve Musevilerle özdeşleştirilmiş durumda. Bizim bu topluluklar için çünkü dini bir anlamda ifade ediyor. Geleneksel anlamın dışında. Eskiden hatırlarsınız yaygın olarak çocukların bilinçli olduğu dönemlerde sünnet yaptırma eğilimi vardı. Hani sünnet olacağını bilsin, bunun farkında olsun gibi. Ama şu anda bu birazcık daha tersine dönmüş durumda. Aksine çocuğun bunu psikolojik olarak etkilenmeyeceği, çok daha kolay bir şekilde iyileşme sürecini atlatabileceği dönemde yapılması taraftar genel olarak doktorlar. Bu dediğim ne işte ilk on sekiz ay içerisinde genel olarak yaptırılmasını tavsiye ediyorlar. Yeni doğanda bu ilk yirmi dört saatte başlıyor yaptırılabilme olasılığı.
yirmi dört saat sonra bebekte sağlıkla alakalı herhangi bir problem yoksa, iki buçuk kilonun üzerindeyse bebek e, ve herhangi kanla ilgili bir problem yoksa, pıhtılaşmaya ilgili sorunlar yoksa çocuk cerrahının kontrolünden sonra e, bu işlemi yaptırmaya karar verebiliyorsunuz. E, yaptırdıktan sonra herhangi bir yatış olmuyor. Bir saat sonra yeni doğanda hastaneden çıkış sağlayabiliyorsunuz. Biz yaptırdığımızda Süleyman bir haftalıktı daha. Aslında ben e, aynı gün yaptırmak istemiştim ertesi gün hastanede kalarak. Ama eşimin bazı tereddütleri vardı haklı olarak. Çünkü hiç bilmediğimiz bir konu, etrafımızda yeni doğan sünneti yaptırmış hiç kimse yok. İlk defa bebeğimiz olmuş. E doğal olarak bazı problemler kafanda oluyor. Problem demeyeyim de bazı soru işaretleri kafanızda oluyor. Biz e, bizim özel bir problem durumumuzdan kaynaklı eşim razı oldu daha sonradan. E, bu özel durumdan da videonun ilerleyen yerlerinde bahsediyor olacağım. E, bu noktada tekrar kendi deneyimime geri dönmek istiyorum. Ben zaten çok erken safhada sünnet yaptırma taraftarıydım. Ama hamileyken eşimle konuştuğumuz zaman eşim buna çok fazla e, ne derler olumlu bakmıyordu. Hem ilk bebek olduğu için onun dilinden anlayabilecek miyiz? Bir de işte sünnet eklenirse üzerine nasıl olacak? Acaba problem sünnetten mi kaynaklı, bebekten mi kaynaklı? Hani ne oluyor, ne bitiyor? Bunu adaptasyon sürecimizin e, problem yaratacağını açıkçası düşünüyordu. O yüzden çok taraftar değildi. Biz bu durumu doğumdan önce aslında rafa kaldırmıştık. Fakat e, doğduktan sonra hemen ilk beş on dakika içerisinde bir doktor tarafından muayene ediliyor bebekler. O muayene esnasında doktorun böyle he, hmm falan yapıp böyle fısırdaştığını falan duymuştum. Ama tabii ki çok e, anlayamamıştım ne konuşulduğunu. Bana da o anda bir şey söylenmediği için hani bir şey yok diye düşündük. Fakat daha sonra ilk kontrole gittiğimizde doktor bize bebeğimizin hipospadias adlı bir anomaliyle doğduğunu söyledi. Hipospadias e, halk dilinde peygamber sünneti olarak geçen bir anomali. Bu anomalide bebeklerin cinsel organında farklılıklarla bebekler doğuyor. E, bizimki en hafif olandı. Yani sadece sünnet derisinin yarısının olmadığı bir durumdu. Bu durumda e, doktorlar sünnetin erken safhada yapılmasını öneriyorlar. Ama hipospadias'ın başka evrelerinde bu idrar yollarının kanallarında bazı sıkıntılar olabiliyor ya da yumurtalıklarla alakalı bazı sıkıntılar olabiliyor. Çok çeşitli problemleri var açıkçası. E, sünnetin yaptırılmamasını öneriyorlar. Çünkü bu işlemin e, tek çözümü cerrahi çözüm. Cerrahi çözümle düzeltmeler yapılırken, düzeltme diyeyim artık ona, ne diyeceğimi bilmiyorum açıkçası. Oradaki sünnet derisinin kullanımı söz konusuymuş. O yüzden mutlaka ve mutlaka sünnet yaptırmadan önce bir çocuk cerrahıyla görüşmek, bu kontrole girmek çok çok önemli.
E, kendinizi böyle hani direkt odaklayarak yaptıracağız diye düşünerek e, olaya da girmeyin açıkçası. Biz de hani böyle bir şey ilk defa duyup deneyimlemiştik. Ama e, bizimki Allah'tan ileri safhalı bir durum değildi. Ameliyatı da öyle ama ameliyat olarak geçen bir süreç değildi. Direkt sünnet olarak geçen bir süreç oldu. E, doktorumuz da bu şekilde önerince ilk e, çocuk cerrahı kontrolüne gittiğimizde bir bebekle orada rastlaştık. Bebek böyle çok fazla ağlayan bir bebekti ve iltihaplanma sonucu e, sıkıntılar yaşadığını öğrendik. Doktorumuz da bize onu örnek göstererek bakın işte sizinkinden biraz daha büyük bir bebek iltihap sorunu yaşıyor. E, bu artık hijyenden mi kaynaklı neden bilmiyorum. Bu tarz problemlerle karşılaşmamanız için en sağlıklısı yani yeni doğan sürecinde sünnet ettirip bu işten kurtulmak demişti. E, biz de o noktadan sonra tabii ki artık sünnet olmasına karar verdik. Tam bir haftalık sünnet yaptırdığımız zaman e, işlem yaklaşık on beş yirmi dakika kadar sürüyor. E, ama tabii ki içeri girmesi, çıkması, ameliyat sırası vesaire uzun geçen bir süreç. E, ben size şokumdan bahsedeyim burada birazcık. Biz şimdi operasyon günü aldık hemen. E, hastaneye giriş yaptık. İşlemlerimizi gerçekleştirdik. Dediler ki bebeği komple soyacaksınız. Sadece altında bezi kalacak. E, işte soyduk. Sadece bezi var. Üzerine bir tane işte battaniye gibi bir şey sardık üşümesin diye. Annesi hadi al bebeğini gel diyorlar bana. Ben de öncesinde de bu işlem sürecini düşündüğüm zaman hep hani şöyle hayal ediyordum. Biz Süleyman'la beraber gireceğiz. Ben onun yanında duracağım. Yani şu anda bu anlattığım komple cahillik mi değil mi hiçbir fikrim yok açıkçası. Ameliyatla ilgili bir e, deneyimim olmadığı için çünkü. Belki de çok saçma sapan bir düşüncedir bilmiyorum ama hep böyle şey düşünmüştüm. Ben de onunla birlikte gireceğim. Ben de onun yanında duracağım. Çünkü hani çok küçük yani bir haftalık bir bebekten bahsediyoruz. Hadi dediler işte annesi sen de gel. E gidelim aşağı ineceğiz ameliyathaneye. Doğru gidiyoruz. Ben de aldım Süleyman'ı geldim. Ameliyathanenin kapısında kadın bana dedi ki ben çocuğu alayım. Ben de dedim ki nasıl yani? İşte e, kadın dedi ki hani operasyona girecek. E ben dedim ben gelmiyor muyum? Hani beni almayacak mısınız? Kadın böyle baktı, e, güldü. E, hayır dedi, hani sizi alamayız, sadece çocuğu alacağız. İnanın o an böyle başımdan aşağı kaynar su dökseler ne o kadar şaşırırdım ne o kadar e, üzülürdüm. Aslında üzülmek de demek buna çok yanlış ama ya bir şok yaşadım, öyle söyleyeyim. Çok çok şaşırdım. Çünkü çok küçük bir çocuk, hani niye tek başına girsin ki, sonuçta sünnet bu. Çok hani ciddi bir ameliyat değil diye düşünüyordum. Dolayısıyla hani o anda hiç kendimi hazırlamadan Süleyman'ı vermem Ben çok kötü oldum o anda. Bütün her şeyim, sistemim çöktü. Bir böyle tuhaf bir kafaya girdim, stres yapmaya başladım. Bir noktada da dediler ki ameliyathanenin işte kapısına gelin. Doktor size bir şey soracak. Bir panik halinde oraya gittik. Dedik ki ne oluyor acaba, hani bir şey mi oldu sünnet sürecinde, hani, hani bilmiyoruz nedir bu hipospadias'ın olayı falan diye düşünüyoruz. Doktor geldi, dedi ki işte göbek, göbek bağında bazı iltihaplanmalar olmuş. Oraya biraz su kaçtığı için. Hani zaten düşmek de üzere, istiyorsanız sünnetle beraber göbeğini de alayım. Yani bunu sormak için gelmiş adamcağız. Biz de böyle hani aptal aptal adamın suratına bakıyoruz. Ne olduğunu anlayamadık. Göbek bağı falan diyor. Biz sünnette kalmış aklımız. Ha olur alın falan dedik. Doktor da hani zaten hani buraya özel bile bu işlem için geliyorlar. Göbek bağını aldırmak için. Hani problem yapmayın dedi. E, Gitti. Bizi tekrar çıkarttılar oradan. Bir bekleme alanı gibi bir yer var orada. Tekrar çıkarttılar. E biz yine böyle bir aptala döndük. E ne oldu şimdi? Daha yeni mi alıyorlar çocuğu içeri diye düşünüyorsun. E çünkü üzerinden bir on beş dakika falan geçmiş. on beş yirmi dakikada işlem geçti. Tekrar çocuğun bize gelmesi derken bu işlem tam bir saati buldu. E, yorucu oluyor anne için açıkçası. Yalan söylemeyeceğim yani. Burada açık açık konuşayım. Evet, bir haftalık bir çocuğun verip hani orada basit de olsa anestezisiz, anestezi olmadan hani girilmiş olduğu bir işlem de olsa gerçekten anneyi çok yoran bir süreç. E çünkü çocuğunuzu veriyorsunuz. Daha zaten yeni doğmuş. Lavusasınız. Kafa zaten bir dünya. Çocuğu veriyorsunuz ve ya bilmiyorum, gerisi çok karmaşık yani. O çocuk oradan gelene kadar tekrar tekrar ölüp tekrar tekrar dirilme gibi bir işlem oluyor insan, anne içinde. E, ama tabii ki şu an geri dönüp baktığım zaman iyi ki yaptırmışım diyorum kesinlikle. İyileşme sürecimiz çok çok kısa sürdü. Sadece bir kremle işte günde iki üç kere bezini bağladıkça sürdüğümüz bir krem vardı. Herhangi bir şekilde kapatmak durumunda kalmıyorsunuz. Direkt bezini kapatıyorsunuz o kremi sürdükten sonra. dört gün yanlış hatırlamıyorsam dört gün sonra artık iyileşmişti tamamen. Bir kere de kontrole gittik. Bir kere de biz ekstra kendimiz kontrole gittik tekrar doktora. Sağ olsun doktorumuz çok ilgiliydi. Ee, öyle bir sürecimiz oldu. Ama hani şöyle bir şey oldu. Süleyman hasta, ameliyattan çıktığı zaman, o işte operasyondan çıktığı zaman orada herhalde çok ağlamış. Ya yalnız kaldığı için ağlamış artık bilmiyorum. E, çünkü dediler ki herhangi bir şey hissetmeyecek. Yüksek ihtimalle yalnız kaldığı için orada ağladı. Öyle çok içini çekiyordu e, geldiği zaman. İçini çeke çeke ağlıyordu. E böyle insan çok duygulanıyor o anda. Çok böyle Farklı bir şey, farklı bir, bilmiyorum yani çok yoğun şeyler yaşıyorsunuz. Ama tabii ki her bebekte böyle olacak diye bir durum yok. Belki hani sizinki hiç ağlamayacak, belki uyuyacak bile orada. En azından emzirip veriyorsunuz çocuğu. Hani bilemiyorum ama bizim böyle geçmişti. Biraz buruk, biraz böyle tatlı telaşlar. E, orada böyle birkaç tane fotoğraf çekildik anımız olsun diye. Ve böylece sünnet mevzusu bizim için kapanmış oldu açıkçası. Çok da iyi oldu. E, şu anda hiçbir şekilde hatırlamayacak. Psikolojik olarak evresini düşünmek zorunda değiliz. E, kendisi de bunun herhangi bir psikolojik sıkıntısını yaşamayacak. Gayet sağlıklı bir şekilde hayatına devam edecek inşallah, Allah nasip ederse. E, bu gibi durumlarda e, mutlaka doktorla görüşmek çok çok önemli. İyi bir çocuk cerrahı olması çok çok önemli. E, bunlar artık kliniklerde, e, hastanelerde çok rahat yapılan işlemler. O yüzden hastane dışında yaptırmamanızı e, önemli. Burada vurgulayacağım yani vurgulamak istiyorum açıkçası. Yoksa içimde kalacak. Hani var mı hala yaptıran diye belki düşünebilirsiniz ama ben olduğuna inanıyorum. O yüzden mutlaka hani doktorunuzla görüşün. Dediğim gibi hiç bilmediğiniz bir rahatsızlığı olabilir. Bizimki gibi bir durum çıkabilir. Pıhtılaşmama kanın problemi olabilir. Bunların hiçbirini yaşamadan bilemiyorsunuz. O yüzden mutlaka ve mutlaka ve mutlaka doktorunuzla bunların hepsini konuşun. Ve birazcık cesaretli olmak gerekiyor bu durumda. E, cesaretli olmasanız çok yaptırabileceğiniz bir işlem değil. Çünkü bebek belki hiçbir şey anlamıyor ama anne baba olarak siz orada bütün evrenin bilincinde olduğunuz için e, psikolojik olarak bazı noktalar, noktalarda sizi yorabiliyor anlattığım üzere. E, dini boyutuna olayın hiç girmeyeceğim. Yani hiç gerek yok. Çünkü bu tamamen e, şahısla alakalı bir şey. Yaptırmak istiyorsunuzdur veya istemiyorsunuzdur. Biz yaptırmayı tercih ettiğimiz için ve burada yaptırmayı tercih edecek olan arkadaşlarıma e, deneyimi paylaşmak için anlattığım bir konuydu. Yoksa kesinlikle bu işte işlemi yaptırın, sünnet yaptırılmalıdır gibi bir video değil bu. Yanlış anlaşılmasını asla istemem. Bu tarz konulara e, kimse kimseye hani bir yol gösterme bence haddine sahip değil. E, bunun dışında yani şimdi notlarıma bakıyorum. Çok fazla bahsetmediğim bir konu yok. Sadece şunu ya söylememişim. Bu hipospadias iki yüz elli bebekte bir görünen bir durummuş ve gebelikte fark edilebilen bir şeymiş ama hani fark edilmedi biliyormuş ki bizimki fark edilmedi zaten. Genel olarak genetik olduğu söyleniyor. Ee, Onun dışında her şeyden bahsetmişim. Bahsetmek istediğim, kendim şahıs, şahsi olarak bahsetmek istediğim şeylerden bahsettim. Ee, İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah beğenirsiniz. Ee, ben bu videonun altına bazı makaleler ekleyeceğim. Bazı kitaplar koyacağım. Daha detaylı bilgi almak istersiniz, okumak istersiniz diye yapacağım bunu. Ee, siz de tabii ki araştırabilirsiniz kendi istediğiniz yerlerden. Ee, konuyla ilgili bana ulaşabilirsiniz diyeceğim. Eğer aklınızda bir şeyler takıldıysa, daha çok konuşmak isterseniz deneyimimle ilgili mutlaka bana yazabilirsiniz. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz biliyorsunuz artık bunu. Yorum yapmayı, beğene tıklamayı unutmayın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Abone sayım fena değil. Güzel gidiyor şu an için. Mutluyum ve umutluyum. E, kendimde hala keyif alıyorum bunları anlatmaktan ve paylaşmaktan, sohbet etmekten. E, İnşallah siz de beni dinlerken keyif alıyorsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla kalın. E, geçmiş bayramınız mübarek olsun. Sanırım bunu videoyu bayramdan sonra yayınlayacağım çünkü. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.